Arkadaşlar bugün sizlerle Electronics Store Simulatör oynayacağız. Şimdilik diyor ki bir emlakçı ile konuşun ve bir bina satın alın. Şu hassasiyeti biraz kısayım. Çok vuruyor. Bu iyi. Bu binayı üç bin dolar karşılığında satın alacaksınız zaten. Ne oldu lan? beş bin beş yüz dolarımız var. Ne yazsak mağazanın ismi? Hmm. King Store yazayım. Güzel. Şimdi mağazadaki çöpleri temizleyin diyor. Arabaya binin. Wow. Yalnız çok sesli. beş yüz dolarlık bir mağaza tezgahı satın alacağım. Mobilya doğrudan mağazanıza teslim edilecek diyor. Tamam. Şöyle yapalım. Mağazanı buraya park edelim. Heh, şurada dursun. Güzel. Merhaba ablam. Daha fazla tamam. Teslimatımız geldi. Raflara ürünleri yerleşti. Güzel.
Tamam. Ha, böyle fırlatacakmış. Tamam. Fiyat ayarlama için fiyat rozetine dokunun diyor. Biz şöyle kırk liradan satalım. Ya da karımız da yazıyor. Şöyle bir on lira kar edelim ya. Mağaza açmak için tamam. Hmm. Aha, bir tane ablamız aldı. Ne diyor? Paranın geri kalan harca. Değişikliği ver. Kaç lira verdi ki bize ama? Valla kırk yedi sıfır sekiz. Aa, dur. Oo, bu iki tane almış. Hemen şöyle. Çok iyi ya. Bu da karttan geçiyor. Bitti, bütün malları sattık. <laughs> Hmm. Lisans alabiliyoruz. Ürün lisansı. sekiz tablet, dört tablet klavyeyle. Aa, bunu aldık. Şimdi ne diyor? Mağazaya yeni raf ama yeni bir raf veya masa yerleştirin diyor. Tamam. Yine gidip oradan mı alacağız? Burada. Ha, burada depomuz. Okey. Burada market falan var ama bunlar... Aa. Gün sonu. Ha, böyle günü de atlatıyoruz. Tamam. Güzel. Şimdi masayı buradan mı alacağız? Bakalım bir.
Hmm, aynen. O masa çok pahalı. bin beş yüz lira, bin yedi yüz lira. Bir tane satın alacağız, yapacak bir şey yok. Bunu şuraya koy. Masamız da bu arada geldi. Masamızı nereye koysak? Dur bakayım. Sen gelsene bir bakayım. Hı. Sen şurada bir dur bakayım. Seni şuraya koyarız. Bunu da şurada. Sen de şurada. Ha, yeri nasıl arttırıyoruz acaba? Hı, büyüme. Oo. Tamam. Tabii bunun için para kazanmamız lazım. Şimdi mağazamıza ürün alalım. Bunlar kılıftı. Ama şu an paramız yok zaten. Nasıl alacağız? Buradan ha video izleyerek para kazanabiliyoruz. Peki bir şeyleri satabiliyoruz mu? Paramız yok ki, nasıl alacağız bunu? <laughs> Şu an kötü durumdayız. Ee, şöyle biraz haritaya bakayım. Şimdi parayı şöyle yapabiliriz. <clears throat> Buradan video izleyerek para kazanabiliriz. Ben hemen izleyip geliyorum. Hatta bir sonraki bölümde artık devam edelim. Bugün ufaktan böyle şöyle giriş yaptık. Bir sonraki bölümde Ben video izleyerekten şey yaparım. Biraz para kazanırım. Öyle yaparız. Neyse. Bugünlük benden bu kadar. Sizden bu videoya bol bol beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.